Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Minecraft Pocket'ta nasıl mod indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. E, önce arkadaşlar bize lazım olan şey Block Launcher. Bu Block Launcher'la Block Launcher e, Google Play'da indirebilirsiniz. Mod for P Minecraft P'yi de Google Play'da indirebilirsiniz arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, Morph Mod for Minecraft P'ye giriyoruz. E, sürümümüz kaç ona uygundur? Bizimki on ikide. Almost bütün modlara bakalım. Arkadaşlar burada modlar var arkadaşlar. Ee, Lucky Block falan. Diamond Rain. Ee, mesela bir tanesini indirelim. Ee, ne al, ne, ne indirelim? Bunu indirelim. Nasıl indireceğinizi göstereyim arkadaşlar. Diamond Rain modu install yazıyor şurada. Install'a bas, Allah. Install'a basacaksınız. Buradan birini seçin. Home diyelim biz. Böyle böyle bir şey çıkıyor. Import diyorsunuz. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Ee, Block Launcher'a gireceğiz. Minecraft P gerekli. Block Launcher'a giriyoruz. Yoksa girmez. Evet, giriyor. Ma Hadi gir. Evet arkadaşlar, girdi, giriyoruz. Make up mod page diyor. Buna geliyoruz. Burada Diamond Rain bak mod çıkıyor. Bak çıkıyor arkadaşlar. Allah. O the description diyor. Bunun üstüne tıklayıp enable yapıyoruz bunu. Ondan sonra modumuz aktif oluyor. Play diyelim. Şurada yok mu? Yok. Name. Bir girelim. Mesela e, Survival'da girelim. Daha iyi olur. Şimdi Creative'de göstermek kolay olur. Hmm, ne işe yarıyor arkadaşlar, göstereyim size hemen. Ne, bu modun ne olduğunu göstereyim size. Mesela bir tane Allah ağacı kesin. Kırın. Alın odunu. Alın. Odunu niye alamıyorum? Baga girdi ya. Odun baga. Bir daha kıralım. Evet arkadaşlar, aldık. Bunu e, arkadaşlar şeye dönün. Çubuğa. Stick'e döndürün. Bu stick'i yere bu stick'i yere vurduğunuz anda gökten diamond yağar. Evet arkadaşlar, böyle e, modları indirebilirsiniz arkadaşlar. E, bende de var mod. Arkadaşlar böyle modları indirebilirsiniz. E, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.